Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir. Arkadaşlar ben bugün çok sevinçliyim. Neden mi diyorsunuz arkadaşlar? Neden sevinçli olmayayım? Dinozor petleri gelmiş arkadaşlar. Dinozor petleri. Ben bugün çok sevinçliyim ya. Bir an önce gitmek istiyorum. Hadi gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Neredeymiş bu? Arayacağım, bulacağım. Arkadaşlar bu nedir? Bir helikopterimiz gelmiş buraya. Ve dinozorların fosillerini görüyorum. Herhalde arkadaşlar burası etkinlik burası. Etkinlik bölgesi burası. Evet. Bir gidelim bakalım. Helikoptere mi biniyoruz? Vay! Helikoptere bindik. Nereye geldim? Arkadaşlar burası neresi? Vay, karşımızda Tom. Merhaba diyor. Merhaba Tom, nasılsın? Ne getirdin bize? Dinozor petleri hazır mı? Ben hemen almak istiyorum. Hemen, hemen, hemen almak istiyorum. Tom bize diyor ki hemen şu tezgaha gidin. Elinize alet edevat alın, başlayın işe. Vay. Arkadaşlar elimde bir kazma. Kazmayla ne yapacağım? Kazma maden mi kazacağım acaba? Arkadaşlar burası mükemmel. Şuraya bakın. Aa, millet kazıyor. Ben de kazıyım. <laughs> Ne yapıyoruz burada? Aa, adamım kazıyor. Bir şey buldun mu? Bulamadık. Bir de burada deneyeyim arkadaşlar. Herkes bir şeyler buluyor. Ben de bulmam <laughs> lazım. Olamaz. Kazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Belki bir şeyler çıkar. Pratik hiçbir şey bulamadın. <laughs> Bu halin nedir? Şurada arkadaşlarım biri bir şeyler yapıyor. Biz de yapalım. Evet. Yine bir şey çıkmadı. Neden acaba bana bir şey çıkmıyor? Arkadaşlar ben dün bayağı kazı işleri yaptım burada aslında. Bu videoyu bir çekeyim dedim ama hediye vermiyor şu anda. Diyor ki yaklaşık yedi saat kırk altı dakika sonra gel buraya diyor. Evet arkadaşlar, her gün buraya gelip iki tane pet bulmamız gerekiyor. Kazmaya devam ediyoruz. Ümitle kazmaya devam ediyoruz. Belki bir şey çıkar arkadaşlar. Haydi. Maalesef, <laughs> maalesef. Bugün arkadaşlar bize bir şey vermeyecek galiba. yedi saat sonra geleceğim buraya. Tekrar kazacağım.
Abi hediye çıktı. Neydi bu? Görmem lazım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar bize ne vermişler. Evet buldum. Bu nedir? Aa, kemiklerden bir müzik aleti hediye ettiler arkadaşlar. Çal bakayım adamım. Harika arkadaşlar, harika harika bir hediye aldım. Gerçekten sevinçliyim. Devam edeceğim, devam edeceğim. Adamım kazmaya devam et. Kazman nereye gitti? <laughs> Kazma gitti. Hemen bir kazma almam lazım. Yeni kazmamı alayım arkadaşlar. Devam ediyorum kazma işlemine. Bayağı hediye çıkacağını düşünüyorum. Bu etkinlik harikaymış arkadaşlar. Gerçekten bu etkinlik harika. Devam et adamım. Kazmaya devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Haydi adamım. Haydi. Boş. Boş çıktı. Bir de şu köşeden kazalım. <laughs> Adamımın haline bak. Adamım çok neşeli. Şu köşeden de bir kaz bakalım. Unuttuğumuz bir şeyler olabilir. Evet, bu köşede hiçbir şey çıkmadı. Başka bir şeyler var mı? Aa, şu kemiği bir kazıyım arkadaşlar. Belki bir şey çıkar. Olmadı. Şu köşeden kazalım. Arayacaksınız arkadaşlar. Böyle aramak zorundasınız. Bol bol hediyeler var. Yaklaşık yedi gün sonra arkadaşlar pet yumurtaları gelecek. Unutmayın. Her gün buraya gelip kazı işlemi yapacaksınız. Bunları toplamak zorundayız. Büyük ihtimalle bize dinozor yumurtası vermezler arkadaşlar. O yüzden her gün gelin buraya. iki dakikanızı ayırın. Buradaki petleri toplayın. Burada da bir şey çıkmadı. Daha yukarılarda var mı? Buralarda bir şey yok. Her yeri arıyorum arkadaşlar. Her yeri arayacağız. Bulacağız bir şeyler. Şurada var mı? Yok. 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 Bitirmiş miyiz? Şuraya bir kazalım. Evet, şu köşeye bir geleyim arkadaşlar. Buraya bir kazalım. Bütün noktaları bitirelim. Var mı bir daha? Bir daha kazalım. Kaz adamım kaz. Bulursun belki. Kazıyoruz kazıyoruz ama arkadaşlar pek bir şey çıkmadı gibi. Yok. Bir daha burayı kazayım. Hadi bir hediye çıksın bana. Hadi bir hediye verin. Yok arkadaşlar, hediye vermediler. Bir de şu köşeyi kazalım.
Maalesef hiçbir şey yok galiba. Bir tane müzik aleti. Dün de gelmiştim arkadaşlar buraya. Bayağı hediyeler aldım. O hediyeleri birazdan size göstereceğim. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bütün kazı işlerini yaptık. Ben şöyle size aldığım hediyeleri bir göstereyim. Evet, bir müzik aletim var. Çal adamım. Harika bu. Sonra başka ne vardı? Dün aldığım şeylerden gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar bir elimde bir kemik var. Bu kemiği bir ben bir göstereyim bakayım. Şu yukarıdaki amcaya bir gösterelim. Elimizdeki kemiğin ne olduğunu söyleyecek. Bu elimde gördüğünüz kemik arkadaşlar şu sevimli Tazmanya Tiger'a ait arkadaşlar. <laughs> Yakın zamanda bir an önce gelsin arkadaşlar, şu yumurtalar çabuk gelsin, çabuk. Oo, burada neler var? Oo arkadaşlar şuraya bakın. Mükemmel bir dinozor. Bunları hep alacağız arkadaşlar. Bunları hep alacağız. Kısa zamanda. Oo, bu da harika. Aa, uçan dinozor arkadaşlar. Uçan. Şuna bakın, bu bana çıksın isterim. Böyle bir yumurtam olsun isterim. Oo, burada başka bir şey daha gördüm. Ultra'ymış arkadaşlar. Ultra, ultra. Oo. Tamam arkadaşlar. Çok güzel şeyler gelecek arkadaşlar. yedi gün gibi bir süre var. Bakalım kaç saat, ne kadar zamanımız varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tabloda ne yazıyor? Evet, okuyalım. Fosil yumurtalar yedi gün yedi saat otuz sekiz dakika yirmi dokuz saniye sonra yumurtalarımız geliyor arkadaşlar. Yumurtalar geliyor. Sakın unutmayın, her gün buraya gelip bir kazı yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu kazıları yapmazsanız bence yumurta vermezler arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Yapacağımız bir şey yok bugünlük burada. Ben arkadaşlar yarın tekrar burayı ziyaret edeceğim. Geri kalan hediyeleri almak istiyorum. Tom, teşekkür ediyoruz. Şimdilik ayrılıyoruz. Yarın yine geleceğim. Hoşça kal. Arkadaşlar biliyorsunuz trade'ler yoktu uzun zamandır. Bugün trade var arkadaşlar. Trade var. Hiç dert etmeyin. Ben şimdi gidiyorum trade yapmaya. Arkadaşlar biliyorsunuz iki gün kadar <laughs> trade yapamadık. Ama bugün trade var. Trade'de sıkıntı yok. Ben bir ufak trade yapacağım. Sizler de görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, trade yapacak olan yok mu? Evet, ilk trade yapacak arkadaşımız burada. Buyur arkadaşım. Bakalım bize arkadaş ne veriyor? Vay. Bak bak mı veriyordun? <laughs> Kurbağacık mı veriyordun? Evet. Vay, uçan paten. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Gösteriyor, elindeki ürünleri bana gösteriyor arkadaş galiba. Hadi arkadaşım, o bende var, istemiyorum. Evet. Yeni bir trade yapacak arkadaşımızı bekliyoruz. Haydi, haydi. Güzel hediyeler verin. Oo, bana ne veriyorlar? Bu nedir?
Ben de vereyim arkadaşa bir şeyler. Şurada elimizde olan ne var? Evet arkadaşım, ben bunu sana veriyorum. Evet, arkadaşımızla anlaştık. Trade'imizi yapmış olduk. Başka var mı arkadaşlar? Güzel hediyeler verin. Benim hiç petim yok arkadaşlar, doğru dürüst. Vay, birisi yumurta veriyor. Evet, bir maymuş veriyor. Ama biz de bir şeyler verelim değil mi arkadaşlar? Olmaz ki. Ona zıp zıplı bir maymun vereyim. Sonra başka ne verebilirim? Evet, şöyle bir şey verelim. Güneşten korunsun arkadaşımız. Evet. Bakalım kabul edecek mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı kalabalık olmaya başladılar. Evet. Hadi ben verdim. Sen vermiyor musun arkadaşım? Beni oyalama. Arkadaş yok. Kararsız. Vazgeçelim arkadaşlar. Yeni bir trade ile başlayalım. Evet, bir arkadaşımız trade yapacak. Bakalım ne gösteriyor bize. Ben de bekliyorum. Evet. Evet arkadaşım, sen bir şey vermeyeceksin. Bari ben sana bir şey vereyim. Şöyle bir tane balon. Balonla uçarsın. <laughs> Okey. Evet arkadaşlar, cimri olmayın. Biraz trade yapın ya. Korkuyor musunuz? Oo, uçan uçan paten verecekmiş. Bakalım verecek mi gerçekten? Ben de ona ne vereyim arkadaşlar şurada. Şöyle güzel bir hediye verelim. Bir tane davul verdim. Bir tane davul verdim arkadaşlar. Bakalım kabul edecek mi? Hayır, kabul etmedi. Evet. Arkadaşlar trade yapacaksanız yapalım. Yapmayacaksanız çıkıyorum. Fazla uzatmaya gerek yok. Fazla sayıda da arkadaşımız yok bugün. Herkes galiba tatilde. <laughs> Uyuyor musunuz arkadaşlar? Uykuda mısınız? Ben sadece arkadaşlar burada trade'lerin yapılabildiğini görmeye çalıştım. Trade'lerimiz normale dönmüş. Bir sıkıntımız yok. Her şey normal arkadaşlar. Fosil dinozor yumurtalarımız da yedi gün içerisinde ortaya çıkacak arkadaşlar. Ama her gün etkinliğe katılalım arkadaşlar. Oradaki bazı hediyeleri alalım. Eğer bu hediyeleri almazsak belki de pet yumurtaları alamayacağız gibi düşünüyorum. O yüzden etkinliğe katılalım arkadaşlar her gün. Şimdilik videomuza son veriyoruz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.